Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kimyasal tepkimeler testimize hoş geldiniz. Bakalım ilk soru bize ne söylüyor? İlk soru bize Lavoisier'ın kütlenin korunumu kanunundan bahsediyor. Bakalım toplam kütle 18 gram girenlerde, ürünlerde toplam kütle yine 18 gram olmuş. O zaman arkadaşlar Lavoisier'ın kütlenin korunumu kanununu karşılar. Tepkimeye girenlerin kütlesi oluşan ürünlerin kütlesinin toplamına eşittir diyeceğiz. A şıkkımız doğru. Tepkime sonucunda 2 molekül su oluşmuştur. Doğru. Atom sayısı artmıştır diyor arkadaşlar. Atom sayısı kimyasal tepkimelerde korunmak zorundadır. Hadi gelin beraber kanıtlayalım bunu. Atom sayısı korunmuş mu? Bir bakalım beraber. 1 atom, 2 atom, 3 atom, 4 atom, 5 atom, 6 atom varken girenler kısmında oluşan ürünlere baktığım zaman 1, 2, 3 atom, 4, 5, 6 atom. Yine ne yaptım o halde arkadaşlar? Girenlerle ürünlerdeki 6 atomu korudum. Yani atom sayısı ve atom cinsi kimyasal tepkimelerde korunur dedim. Son olarak ne yapıyorum? A, D şıkkını da doğru diyorum. Neden? Çünkü biz ne yaptık? 6 tane atom saydık. Yani 6 atom tepkimeye girdi. 6 atom tepkimeden çıktı. Dolayısıyla atom sayısı artmadı. Korundu arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı C şıkkı. Geldik ikinci soruya bakmaya. Akif aşağıda verilen kimyasal tepkimelerle ilgili yorum yapıyor. Diyor ki bir kimyasal tepkime sonucunda su oluşuyor ancak bu tepkime bir yanma tepkimesi değildir. Dipnot, konu anlatımlarımızda ne söylemiştik arkadaşlar? Demiştik ki bir tepkimenin yanma tepkimesi olabilmesi için ne olması gerekir? Girenler kısmında oksijen elementinin yalnız başına bulunması gerekir. Yanma tepkimesi olmasını istemiyor. O zaman girenlerde oksijen tek başına bulunmayacak. Bakın A'da var, B'de var, D'de var. O zaman A, B, D. Akif'in bize söylediği şıkları benimsemiyor. Ama C şıkkına baktığımda C şıkkında hem su oluşuyor ürün olarak hem de girenler kısmında oksijen yok. Yani bu tepkime bir yanma tepkimesi Değildir. Akif'in bize söylemiş olduğu gibi ikinci sorumuzun cevabı da C şıkkı oldu. Geldik üçüncü soruya. Bir grafik sorusu. Grafik sorusunda yapmamız gereken girenleri ve oluşan ürünleri bulmak ve tepkime denklemini yazmak. Aklımızda bulunsun, her zaman miktarı azalanlar tepkimeye girenlerdir. O zaman bu tepkimeyi yazmak istiyorsam miktarı azalan A ve B tepkimeye girenlerken miktarı artan B ve C bu tepkimede oluşan yeni ürünlerdir arkadaşlar. O halde birinci öncülümüz kimyasal tepkime denklemimizdeki gibi doğrudur. Bir bakalım hangi üründen kaç gram var? Nasıl bir yorum yapacağım? B'ye baktığım zaman B 40 gramdan 10 grama düşmüş. Yani B'den kaç gram kullanılmış? 40 eksi 10'dan 30 gram B kullanılmış. A'ya bakalım. A arkadaşlar 20'den 0'a düşmüş. O zaman A'dan da 20 gram kullanılmış. Toplamda 50 gram madde tepkimeye girenlerde oluşmuş. 20 artı 30 50 gram. O zaman ikinci öncülümde doğru. Artansız bir tepkimedir diyor. Bakalım arkadaşlar, 40 gram olan B'den 10 gram artmış. 30 gram kullanıldı. Toplamda 40 gramdı. 30 gram kullanıldıysa 10 gram B'den artmıştır. O zaman üçüncü öncülüm yanlış. Y maddesi 35 gram ise X maddesi 15 gram olabilir. Bakın bize ne diyor arkadaşlar? Y maddesi kime ait? C'ye ait. C ne kadar artmış? Y'ye kadar. Yani C'nin kütlesi Y gramken D'nin kütlesi de X gramdır. 20 artı 30 yani X artı Y'nin 50 gram olması gerekir kütlenin korunumu kanununa göre. 20 gram 30 gram daha topladım. Girenlerin kütlesi oluşan ürünlerin kütlesine eşit olur dedim. Soruda bana diyor ki Y 35 gram ise X 15 gram olabilir. Evet, çünkü 35 ile 15'i toplarsak 50 gram olur. O zaman arkadaşlar bizim dördüncü öncülümüz de doğru oldu. 1, 2 ve dördüncü Söylemleri doğru kabul ediyoruz. Devam ediyoruz. Dördüncü soruya geçtik. 3'ü B olarak işaretlediysek gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soru bize diyor ki tepkime sırasında atomlar arasında var olan kimyasal bağlar kopar, yeni bağlar oluşur. Ayrıca tepkimeye giren maddeler kendi özelliklerini kaybeder ve yeni bir madde oluşturur. Arkadaşlar, kütlenin korunumu kanununu bulan bilim insanı Lavoisier dedi ki, Antoine Lavoisier, tepkimeye girenlerin kütlesi oluşan ürünlerin kütlesi toplamına eşittir. Yani ikinci öncülüm kesin doğru. Hemen birinci öncülü kanıtlayalım. Diyelim ki C6H12O6 artı 6 molekül oksijen, solunum reaksiyonunu yazıyorum sizin için, kanıtlayabilelim. 6 molekül su artı 6 molekül karbondioksit oluşturur. Bakın tepkimeye girenler C6H12O6 ve oksijenken oluşan ürünler 6 molekül su ve 6 molekül karbondioksit. Bakın atom cinsi. Girenlerde karbon, hidrojen, oksijen var. Ürünlerde hidrojen, oksijen, karbon var. Yani atomun cinsini koruduk. Peki sayısına bakalım. Karbon sol tarafta 6 tane, sağ tarafta 6 tane doğru. Hidrojen sol tarafta 12 tane, sağ tarafta 6 çarpı 2'den yine 12 tane. Oksijene baktım. 6 burada, 12 burada, 18. 6 burada, 12 burada, 18. O zaman ne oldu arkadaşlar? Ben atom cinsi ve atom sayısını kimyasal tepkimelerde koruyabiliyorum. Kesinlikle korunmak zorunda. Molekül sayısı korunabilir, korunmayabilir. Burada korunurken hemen buraya başka bir tepkime yazalım. Ne diyelim arkadaşlar? X artı Y, Z ürününü oluşturdu. Bir molekül, ikinci molekül ama tek molekül oluşturmuş. O zaman arkadaşlar molekül sayısı korunmak zorunda değil ama korunabilir. O halde doğru cevabımız 3 öncülümüz de doğru olduğu için D şıkkı oldu. Geçelim bakalım kimyasal tepkimeler testimizin son sorusuna. Demir ve kükürt belirli oranlarda karıştırılıp ısı miktarı arttığı zaman demir sülfür bileşiği oluşturuluyor. Tepkimenin başında mıknatıs demiri çekerken tepkime sonunda mıknatıs demiri çekmiyor. Şimdi ben Burada şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Kükürt ve demiri birleştirip demir 2 sülfürü oluşturdum. Benim elimdeki kükürdün kütlesi 32 gramken demirin kütlesi 56 gram olmuş. Oluşan demir sülfürün kütlesi de 88 gram olmuş. Toplam kütle korunmuş mu arkadaşlar? 32 artı 56 eşittir 88. Birinci öncülüm doğru. İkinci öncüle baktım. Tepkime sonucu yeni bir madde oluşmuş. Kesinlikle doğru. Yeni bir madde oluştu. Kükürt ve demirin özelliklerini taşımayan yeni bir madde oluştu. Kimyasal tepkime sonucu oluşan madde kendini oluşturan maddelerin özelliklerini taşır diyor. Hayır, taşımaz. Eğer özelliğini taşırsaydı demir mıknatısı çektiği gibi demir sülfür mıknatısla çekilmiyor arkadaşlar. Eğer ki özelliğini taşısaydı demir sülfür de mıknatısla çekilebilirdi. O zaman üçüncü öncülümüz yanlış. Beşinci sorumuzun cevabı A şıkkı olacak. Bir sonraki testlerimiz asit ve bazlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.